Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Bu da Öykü Karta. Yeni YouTube videomuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Biz bugün neredeyiz? Sapanca'da bungalov evdeyiz.
Anne, benim ilk gördüğüm şey.
Ne var?
Bak.
Orada çok güzel mangal yapıp oturacak bir yer var. Hazırsanız Sapanca vlog videomuz başlasın. Şimdi ilk olarak ev çok güzel görünüyor.
Anne, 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 şezlong havuzda.
Şezlongumuz var ve havuzun içinde bir şezlong var. Şurada şöyle mangal yapacak bir yer var. Bahçe alanı kocaman ve düz. O yüzden burayı çok sevdim. Daha önce gittiğimiz tüm bungalovlarda bahçe alanı genelde böyle hep tümsek falandı.
Ama anne.
Ya merdiveni vardı, Öykü'nün hep düşeceği şekildeydi. Şu an bence her şey mükemmel. Öykü'nün scooter'ını bile getirdik. Scooter sürebilir.
Anne.
Gül orada, Gül. Bak Öykü.
Anne.
Annem.
Ama burada kedi yok, kirpi yok.
Belki vardır. Belki buluruz. Burada Öykü'yle mangal yapacağız birazdan.
Anne sen merdiven yok diyorsun ama.
Böyle böyle ben mangal yerleyeceğim.
Ben aşağı girdim, merdiven gördüm.
Nerede? İçeride. O zaman arkadaşlara evde gösteririz. Burada yemeğimizi yiyeceğiz havuz başında. Bence bu alan da çok güzel. Burada yüzeceğiz. Bence havuzu muhteşem görünüyor Öykü. Burada merdivenler var. Havuza kendin inebileceksin. Çok güzel.
Anne bana başlamadan ben ayağımı havuza soktum.
Soğuk mu sıcak mı havuz? Havuz birazcık soğuk ama ısıtmalı havuz olduğu için ısıtmasını açacağız, ısınacak. Hava çok güzel. Normalde yağmurlu, şimşekli falan görünüyordu. Gelirken ben çok korktum ama gayet güzel. Güneşli bir hava var yani. Şimdi içeri doğru gidiyoruz. Burada böyle bir yine Öyküyle keyif yapacağımız bir alan var. Ben buraya otururum, Öykü oraya oturur. Gül de şuraya oturur. Gül'ü de getireyim mi?
Dur ben getireyim.
Gül'ü de getir.
Ayağını birazcık suya sokmaz mı kız?
Gül ayaklarını suya soksun. Bence Gül orada güneşlensin.
Tamam.
Bence Gül güneşlensin.
Koyayım ayağına.
Çok ihtiyacı var kararmaya. Böyle büyük ihtimal çayımızı, kahvemizi falan içeceğiz ve güneş gerçekten çok güzel. Şu güneş bitmeden sizi eve gezdirip gelip burada keyif yapmak istiyorum.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Otur bakalım. Sen en çok Sapanca'da hangi evi sevdin bugüne kadar?
Anne, baba.
Ben bunu sevdim.
Gülü göster.
Gül güneşlenmeye başladı bile. Bence biz de bir an önce hazırlanalım, havuza girelim. Önce evi gezdirelim, sonra havuza girelim.
Evet.
Gel. Hazır mısınız?
Havuz.
Ayakkabıları çıkarın. Evimize hoş geldiniz. Buyurunuz efendim.
Kolum burada.
Buyurunuz efendim.
Kolum burada.
Burası L koltuğumuz.
Kolluklarım burada.
Sehpa falan çok güzel. Ev çok yeni bir ev.
Anne al.
Öykünün koltukları direkt yüzebilecek.
Benim oyuncaklarım burada.
Televizyonumuz burada, şöminemiz burada. Alan çok hoşuma gitti gerçekten ve bu evde en sevdiğim şeyi size söyleyeceğim. Çok güzel duruyor ama mutfaktaki bara bayıldım.
Oyuncaklarım burada. Sizin resminizi çekeceğim.
Bayılıyorum. Bar mutfağa bayılıyorum.
Gülümseyin.
Arkadaşlar beni biliyorsunuz, ben Amerikan mutfak seviyorum ve bar mutfağı da aşırı beğeniyorum. Ya şu güzelliğe bakar mısınız? Gerçekten çok güzel. Öykü, bence yemeklerimizi dışarıda değil burada yiyelim. Ben burayı alıp eve götürmek istedim şu an.
Vay canına.
Baksana, mutfağı çok güzel.
Anne, hastane.
Ama orada beşik var, daha önemli.
<laughs>
Arkadaşlar Öykü'nün beşiği. Mutfağımız böyle. Her şey bence yeterince güzel.
Binmek istiyorum.
Gelirken birkaç alışveriş yapmıştık. Mangal yapacağız falan. Sen yat bakayım, buraya sığıyor musun? Yat bakalım.
Burada da bir şey var.
Buraya sığmayacaksın bence.
Böyle yatarım.
Ama sanki çok küçük Öykü senin için.
Bir şey olmaz.
Böyle kapatalım. Öykü bebekliğine döndü. İyi geceler. Sen burada uyu, biz gidiyoruz.
Bu beşik bana göre kırılır.
Evet annem, ben senin için yeni beşik isteyeceğim. Şurada bir boy aynası var. Ve ben burada bir sürü büyük ihtimal storyler atacağım. Instagram'ı bırakıyorum. Instagram'dan takip edin.
Anne, ben burayı kapı sandım.
Çok güzel storyler çektim. Ama orası bir ayna. Güzel şeyler yazıyor. Güzel şeyler zaman alır. Güzel şeyler zaman alır gerçekten.
Gelin ya. Gözlerinizi kapatın. Vay canına.
Bir jacuzzi! Kocaman dev bir jacuzzi. O zaman burada sabahlar olmasın.
Evet.
Öykü'nün kanalı jacuzzi'den son çıkan kazanır, çekelim.
Anne.
Yorumlara yazın.
Anne, anne. Burası benim yatağım olabilir mi?
Olur. O zaman ben burada uyuyayım. Sen orada uyu. Olur mu?
Evet.
Gül'e bakar mısınız ne yapıyor? Gül hala havuz başında. Hadi gel arkadaşlar üst katı gösterelim. Biz Mehmet, ben, Öykü ilk defa ailecek üçümüz tatile geldik.
Şurayı hiç göstermedik.
Öykü çok küçük olduğu için genelde annem benimle geliyordu hep.
Gelin.
İlk defa tek geldik. Bakalım nasıl olacak. Burası banyomuz. Hii, banyo da güzel. Banyo bayağı güzel. Öykü ile tek ilk tatilimiz olduğu için büyük ihtimal burada Mehmet'le ben kalacağız. Öykü aramızda uyur. Yukarıyı büyük ihtimal hiç kullanmayacağız. Yine de bakalım. Gelin. Bu merdivenlerde de yanda bunların olması güzel.
Bu arada siz gözlerinizi kapatsanız iyi olacak.
Hii, oturma salonu var burada.
Aşağıda da televizyonlu, burada televizyonsuz.
Televizyonsuz oturma alanı. Burada televizyonsuz gelip sohbet ederiz.
Burada bir şey daha var.
Burada bir yatak odası var bence. Ben açayım mı? Ha. Bence yana çekilmeli burası, evet. Çok güzel. O da çok güzel. Ya keşke annemler de gelseydi. Bu odayı biz hiç kullanamayacağız.
Günaydın, güneşleniyor.
Boşa gidecek. Ve güneş de çok güzel. Hava çok güzel şansımıza. Arkadaşlar biz burada 3 gün boyunca Öykü'yle baş başa tatil yapacağız. Ve siz de birlikte bizle olacaksınız. O yüzden videoyu ilerletmeyin. Bayağı uzun bir vlog olacak. Bol bol havuza gireceğiz, mangal yapacağız.
Işığı açtım, yukarı bakın. Yukarı bakın, çok güzel.
Bu arada bu odanın da banyosu var. Kendine ait ayrı ve banyo çok güzel.
Fön.
Gerçekten çok lüks olmuş.
Fön. Fönün burada durması çok güzel.
Bakar mısınız? Ben aşırı beğendim. Evet, biz ona saçımızı kuruturuz. Şimdi ne yapalım? Ne yapmak istiyorsun? Aşağı inelim, Öykü karar versin. Gelin.
Gelin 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 gelin.
Öykü gel. Öykü gel.
Gözümün içine girin.
Gelin. Buradan manzara çok iyi. Ben burada kahve içerim Öykü'yle. Burada bir senle dedikodu time yaparız.
Ben buradan havuza atlayacağım.
Sen bana okuldaki dedikoduları anlatırsın.
Anne ben buradan havuza atlamak istiyorum.
Evin en tehlikeli yeri bence burası. Şu an ben içim içimi yiyor. Hemen böyle videoyu durdurup Öykü kucağıma alasım var hatta.
5 minutes later.
Biz şimdi jacuzziyi dolduracağız.
Hadi gel.
Anne ben mayomu giyip geliyorum.
Sen mayonu giy gel. Ben de jacuzziyi dolduruyorum. Sonra ilk önce jacuzziye gireceğiz. Sonra havuza atlarız büyük ihtimalle.
Anne arabayı basar.
Artık bugün tüm gün buradayız. Arkadaşlar, Öykü ne yapıyor bakın.
Anne meyve.
Efendim. Meyve mi istiyorsun? Şimdi Öyküşüm için meyve hazırlayacağım. Ben de böyle normal bir şeyler giydim. Daha mayo giymedim. Çünkü hemen havuza girmek istemiyorum aslında. Bu arada mutfağı çok sevdim. Ben mutfakta ömür boyu iş yapabilirim. Bence şu an yerimiz çok güzel oldu. Öykü Hanım'a muz, üzüm falan güzel bir meyve tabağı hazırlamam gerekiyor. Öykü Hanım'a şimdi güzel bir meyve tabağı. Bence kabuklarını soyalım. Bu şekilde mi koyayım, kabuklarını soyayım mı? Bence iki tane muz koyayım. Bir tanesi böyle kalsın, bir tanesini soyayım. Bir de üzüm koyalım. Mini bir buzdolabımız var. Ve çok güzel meyvelerimiz var ama tüm meyveleri şimdi çıkarmak istemiyorum. Üzüm ve muz koyacağım sadece şimdilik. Bu kız jacuzziye gelince direkt meyve istiyor. Bu arada üzüm gerçekten çok güzel görünüyor. Ben böyle küçük küçük çekirdeksiz üzümlere bayılıyorum. Meyvemiz çok güzel oldu ama şu yere düşen üzümü almam lazım. Bence güzel bir meyve tabağı yaptık. Muzu sadece bir tanesini soyayım. Öykü'ye küçük küçük böyle keselim.
Anne senin sesini duyuyorum.
Geliyorum. Bence çok güzel bir meyve tabağı oldu. Ben bu işte ustayım. Bu evde ömür boyu yaşayabilirim gerçekten. Öykü neydi biliyor musunuz? Keşke anne buranın ömür boyu fiyatını ödeseydin dedi. Öyküşüme afiyet olsun. Ben de şimdi birazcık eğleneceğim. Birkaç işim var. Belki TikTok çekerim. Hava da çok güzel. Güneş batmadan. Birazdan görüşürüz.
Anne ayaklarını bir uzatsın çek.
Arkadaşlar. Anne.
Arkadaşlar bir şey de olsun.
Tamam, size bir şey gösterecek.
Bakın.
Bu kız artık yüzmeyi öğrendi arkadaşlar. Bu arada çok güzel yağmur yağıyor. Bir saattir ben burada keyif yapıyorum.
Ne kolumu çıkarıp yüzeyim mi?
Dışarı yağmuru izliyoruz. Vlog çekmeyi unuttuk.
Anne ayaklarını yine çekmem gerek.
Çektim. Beni jacuzzi'nin en köşesine ayaklarımı da çektiriyor. Şu köşede oturabiliyorum sadece. Bence ne yapalım biliyor musun? Şuraya yaslanalım seninle birlikte. İyi misin? Ya şimşek çaktı. Oha.
Şey.
Sabaha kadar böyle mi olacak? Akşam elektrikler gidebilir. Karanlıkta ne yaparız? Mum yakarız. Ama mangal yalan oldu.
Çek dedim.
Ama ben birazcık korkuyorum çünkü gerçekten baksanıza bayağı kötü yağıyor. Yani elektrik falan da giderse dağın başındayız, ben korkarım.
Böyle yapabilirsin.
Arkadaşlar biz jacuzziye girdik, jacuzzi'den çıktık. Şimdi şöyle pijamalarımı giydim. Şimdi artık yemek saati çünkü geç geldik ve hava karardı. Öykü de çizgi film izliyor. Bu arada mangal yapmak için malzeme almıştık ama hava yağmurlu olduğu için dışarı çıkamıyoruz. Açıl bakalım. Dışarısı aşırı güzel. Bu arada ev aşırı turuncu değil mi? Benim şu an turuncu görüyorsunuz. Baksanıza. Belki yağmur durursa yine de gireriz çünkü sıcak havuz. Of ya ne güzel mangal yapacaktık. Mangal yeri de sırılsıklam. Yağmur durursa yapabilir miyim peki? Yorumlara yazar mısınız? Sapancalılar hep yağmur mu yağıyor burada? Ne güzel Sapanca'ya geldim ya mutlu olmuştum. Neyse zaten daha yarın falan da buradayız. Yarın belki yağmur yağmaz. Yarın havuza gireriz. Bugün jacuzziye girdik. Eğer Öykü uyursa Öykü'den gizli gece gizlice havuza girebilirim. Arkadaşlar şimdi Mehmet dışarıda mangal yapıyor. İlk defa o yapacak. Ben evde salataları falan hazırlayacağım. Çünkü annemi çok özledim. Annem yok. İş başa düştü. Buraları hiç kirletmeden çok güzel bir salata yaptım. Ve sofrayı gerçekten çok güzel hazırladım. Bir de böyle bir salata. Aşırı güzel bir sofra hazırlamamış mıyım? Baksanıza. Şimdi dışarı gidelim bakalım Mehmet ne yapıyor. Işığımızı da alalım çünkü karanlık. Karanlık diye böyle bir ışık aldım yanıma. Öyküşüm sen ne yapıyorsun?
Şimdi ben bir ev yapıyorum. Yanına da güzel bir otopark yapıyorum. Hayır, otopark değil, yıkama yayı yapıyorum. Evim işte böyle. Sonra bebeklerimin oyuncağını aldım.
Saçlarını toplatmıyor. Saçlarına bakın. Topla kız saçlarını. Öcü.
Kedinin yemek şeyini alıp önüne koyuyorum. Bunu buraya kedinin tarağını buraya koyuyorum. Kedinin yemek şeyini buraya koyuyorum.
Arkadaşlar Memoş orada. Yağmur durmuş. Yağmur durmasa mangal yapamayacaktık zaten. Gidelim bakalım ne yapıyor tek başına. Baba be baba. Bakalım yapabiliyor mu? Ay çok karanlık. Işığı kendime tutayım, yere mi tutayım? Gerçekten çok kararsız kaldım. Mehmet etler çok güzel görünüyor. Duydun mu ne dedi?
Duydum.
Ne? Beni dinlemiyor musunuz diye oradan bağırıyor arkadaşlar. Neler yaptın anlat bize.
Vallahi kömür yakamadım. Çok uğraştım ama odunlar yanmadı. O yüzden şu an eziyet çekiyorum.
Ama çok güzel görünüyor. Bayağı güzel görünüyor.
Ama hadi gidin sürpriz olsun.
Ben bunları yerim. Azıcık ben yapayım mı?
Hadi hadi git, numara çekme bu sefer.
Azıcık ben yerliyim.
Bir kere numara çekme. Git hadi.
Tamam. Sadece Mehmet yapıyor arkadaşlar. Kimse yok. Oralarda eskiden kim olurdu Mehmet?
Messi olurum.
Arkadaşlar çok güzel kokuyor. Ben çok acıktım. Bu arada çok güzel salatalar yaptım Memoş. Azıcık kokusundan faydalanalım. Baksanıza. Kedinin ciğere baktığı gibi bakıyorum şu an. Bizim için bu soğukta orada mangal yapan Mehmet'e kocaman öpüyoruz arkadaşlar ve kızımla birlikte ben evdeyim yani, değil mi Öykücüğüm? Çünkü dışarısı soğuk yani. Kapıyı da kapatalım, babamız dışarıda kalsın. Ne yapıyorsun?
Oyun
Demin niye kızdın gittim diye? Beni dinlemiyor musunuz diye bağırdı arkadaşlar. Hadi dinliyoruz, geldik. Anlat. Anlat oyuncaklarını.
bitti oyuncak. Şimdi oynayayım.
Bakın burası benzinlik miydi Öykü?
Peki. Benzinli.
Ay çok güzel bebeklerin var bu arada.
Kızım, ne anne, ne yapıyorsun banyo? Hadi gel çık artık. Tamam. Şimdi arabamızı yıkamaya gideceğiz.
Arkadaşlar Mehmet birazdan gelecek. Soframız böyle. Nasıl olmuş? Salatalara bakın, salatalara. Bu arada niye soğan salatası yok falan demeyin. Eldeki imkanlarla ancak bunları yapabildim. Soğan salatası olsaydı onu da yapardım. Ama bence sofra gayet güzel görünüyor. Niye 4 kişilik tabak var demeyin. Öykü'ye böyle bir şeyler koymak için 2 tabak koydum. Yoksa 3 kişiyiz. Değil mi kız? Başka kimse yok gerçekten. Bakın hiç kimse yok. Arkadaşlar sevdin mi? Babamızın ellerine sağlık.
Çok güzel yapmışım.
Ama acı.
Acı ama güzel.
Kulağıma kadar girdi bu acı da.
Kulağına kadar acı mı girdi? Arkadaşlar biz şimdi yemek yiyeceğiz. Sonra zaten devam ederiz. Benim tipim iyice kaymış, bakar mısın? Saçım vardı ama güzel mi?
Tavuğun içine baksanıza, kırmızı.
Ay çok güzel görünüyor. Vallahi Mehmet çok güzel yapmış gerçekten. Arkadaşlar abartmıyorum. Son zamanlarda yediğim en güzel yemekti. Mehmet'in ellerine sağlık. Öykü işte bebeğini uyutuyor. Bebeğini mi uyutuyorsun? Gülü mü uyutuyorsun? Beşikte bebeğini sallıyor. Yiyeceğim ben bu kızı.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Saat gecenin 12'si. Öykü'yü uyutmaya çalışıyorum, uyutmaya çalışıyorum, uyumuyor. Mehmet, Öykü, ben burada oturuyoruz. Tok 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 diye bir ses geldi. Sen duydun mu o sesi?
Duymadım bu filmden artık.
Filmden gelmemiştir. Çünkü kendi videomu izliyorum. Son videomu izliyorum. Orada öyle bir ses yoktu.
Anne, ben izliyordum. Duymadım onu.
Aşırı korkuyorum ve İstanbul'a dönesim var.
Anne, şundan gelmiş olamaz mı?
O kadar korkuyorum.
Ben cama baktım, kedi vardı. Mırnadı mırnadı, o olamaz mı?
Kedi de olabilir. Ama bir şey soracağım. Sen yapmadın değil mi? Ne olur doğru söyle çünkü çok korkuyorum.
Yok, ben yapmadım.
Doğru söyle.
Ben yapmadım anne. Ben oturuyorum.
Gibi gibi bilmiyorum ama ben eğer o değilse de çok korkuyorum. Dışarı çıktık, bahçeye falan baktık. Açmayacağım gerçi. Aşırı korkuyorum. Bir şey olur mu arkadaşlar? Tek başıma yukarı çıkıp uyumaya da korkarım ben. Şimdi Öykü'yü uyutacağım. Mehmet aşağıda kalacak. Beni bırakma aşkım. Üçümüz sarılıp uyuyalım. Arkadaşlar Öykü'yü uyuttuk. Şimdi Mehmet'le böyle bir şeyler hazırladık. Kahvaltılık bir şeyler yiyoruz. Saat gece 2. Aşırı korktuk. İstanbul'a dönmeyi düşündük. Ben nasıl uyuyacağım bilmiyorum bugün. Öykü'yü yanımdan ayırmıyorum zaten. Başka bir odaya yatırmıyorum. Direkt şurada beşikte yanımda yatacağım. Minik beşik ama hayatta ayrı odaya yatırmam. Bilmiyorum. Yarın büyük ihtimal gece burada kalamam ya. Bugün bir dayanacağım. Ama yarın büyük ihtimal uyumaya eve gideriz. Çünkü çok korkuyorum gerçekten. İlk defa böyle bir şey yaşadım.
Minnoş bu da uyuyor. Minicik minicik beşikte. Minicik. Sizin yerinizi öpeceğim, merak etmeyin. Bence bu dünyadaki en tatlı bebek benim. Dünyanın en tatlı bebeğini doğurmuşum. Bakar mısınız? Kıyamıyorum arkadaşlar başka odaya yatırmaya. O yüzden burada uyuyor. Daha doğrusu birazcık korkuyorum. Nasıl uyuyacağım bilmiyorum ben de. O yüzden Mehmet'le sabahlamaya karar verdik. Bugün sabahlar olmasın. Arkadaşlar ben sizin için bu saatte bir sürü TikTok videosu çektim. TikTok hesabımdan takip edin. Artık pijamalarımı giyeceğim. Öyküşüm de uyudu zaten. Kurban olduğum kızı. Dünyanın en tatlı bebeği gerçekten. Ve bugün o kadar tatlıydı ki. Şimdi ben uyuyacağım ve cidden çok korkuyorum. O yüzden çekim falan yapamam yukarıda. Yukarı çıkıp uyuyacağım. Her yeri de kilitledim. İlk defa bu kadar korktum Sapanca'da. Hep böyle geliyordum biliyorsunuz ama bilmiyorum ya, annemlersiz geldim diye sanırım. Bir daha onlarsız gelmeyeceğim. Yarın sabah görüşürüz. Sizi seviyorum. İyi geceler. Günaydın. Arkadaşlar biz uyandık. Öyküşüm Toca Life World oynuyor ve kahvaltımız geldi. Şimdi Öykü'yle kahvaltı yapacağız. Ne yapıyorsun kız saçma? Ya bu kız oyuna da alıştı. Büyüdü arkadaşlar sanırım. Oyun oynamıyordu eskiden. Şimdi dünden beri oyun oynuyor. Ama havuz hala ısıtması açık değil. Sıcak değil. Sıkıntıdan çocuk bence oyun oynuyor. Şimdi kahvaltımız geldi ve kahvaltımız çok güzel. Öykü saçlarımı bozdu. Şöyle bir kutu. Hazır mısınız? Bunu açalım bakalım içinde ne var. Durun. Hazır mısın? La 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 la. Ay, çok güzel.
Anne bak bebeğime. Ben yaptım.
Bakayım. Bakayım. Kendine bir bebek tasarlamış. Böyle çilek kıyafeti giydirmiş. Şapkası, gözlükleri, bence her şey mükemmel. Şimdi bence bu kahvaltılarımızı şuraya götürelim, orada yapalım.
Ya hayır.
Burada mı yapalım? O zaman tepsiden çıkaralım.
Anne burada yiyelim. Tepsinin içinde bir şey yok.
En çok hangisini sevdin? Evet, hadi ye bakalım. Arkadaşlar biz kahvaltıya oturduk. Çok güzel bu arada gerçekten. Aç bakayım ağzını. Bu kız çikolata yiyor. Uçak geliyor. Uçak geliyor, uçak geliyor, uçak geliyor.
Bekle.
Bekliyorum. Uçak geliyor. Açın ağzınızı. Aç ağzını.
Ben simit istiyorum.
Tamam. Bu arada sana soğuk çay yaptım. Kendime sıcak çay yaptım. Ona soğuk çay yaptım. Ama önce onunkini içiyorum çünkü benim gerçekten çok soğuk. Çok sıcak pardon. Ya ben bu kızı ellerimle beslemek istiyorum ama benden kaçıyor. Kendi yiyor ya. Büyüdün mü ya?
Salata.
Şöyle kalık. Biz kahvaltımızı yapıp geliyoruz arkadaşlar. Sonra yaparız bir şeyler herhalde. Arkadaşlar biz ne yaptık?
Havuç yap.
Evimizi değiştirdik. Diğer evin havuzu ısıtmıyormuş. Yani tam bir gün boyunca havuza giremedik. Bir günümüz boşa gitti.
Bak
Ama şimdi direkt ne yapıyoruz?
bakın ben odamı çok güzel yaptım.
Gidin bakın bu arada. Buraya gelir gelmez daha yeni geldik, odasını ne yaptı?
Bu benim oyuncak kutum. Oyuncağım, oyuncak maşam, gül, gülü de getirmiştim.
Gül'ü de getirdik çünkü Gül bizle her yere gelecek artık. Burası yeni odamız, alt kat. Yine aynı şekilde burada jacuzzi var. Evi gezdirmeyeceğim çünkü aynı. Bakın mutfak falan, boy aynası birebir, sadece yön farklı. Yön olarak böyle değişiklik görebilirsiniz. Hazır mısın havuza atlamaya? Havuzu ilk defa görecekler.
Evet.
O zaman hemen bikinilerimizi giyip havuza atlıyoruz. Arkadaşlar Öykü'nün güzelliğine çabuk bakın. Çok güzel oldun. Hadi gir. Bence şuradan girebilirsin bak. Burası senin boyuna yetiyor. Merdiven var orada. Hatta şezlongda otur bence güneşlen.
Yok yok.
Arkadaşlar çok güzel oldu bu kız ya. Sıcak mı?
Sıcak. Baba, baba orada değil bak.
Ne yapıyorsun?
Göstereyim mi bak?
Öykü'nün rahatsız olduğu böcekleri topluyor Mehmet.
Orada baba.
Öykü çok güzelsin. Ben de geliyorum.
Yes.
Ben de girdim.
Anne kafamı çıkarıp yüzmeyi deneyin.
Hadi gel. Bu arada bu havuz sıcak. Arkadaşlar 2 dakika önce havuzda mis gibi yüzüyorduk ve güneşi fark ettiniz mi? Bir de şu an dışarıya bakın. Ya nasıl yağmur yağıyor ve hava nasıl bu kadar çabuk değişebiliyor. Ama yine de güzel ve yine havuz sıcak. Ben şu an aslında yine girerim ama Öykü var. Öykü olmasa yağmura da girerdim. Arkadaşlar biz havuzdan çıktık. Demin gördünüz zaten deli gibi yağmur yağıyordu. Yağmur birazcık durdu. Şimdi havuzdan çıktık, giyindik, bir markete gideceğiz. Çünkü başka villaya geçtik ve burada bazı şeylerimiz eksik. Gideceğiz, böyle yiyecek bir şeyler alıp geleceğiz. Öykü içeride son ses benim videomu izliyor, duyuyor musunuz? Mehmet'e şaka yapmıştık ya, polis şakası. Böyle kapkalın bir şeyler giydim çünkü Sapanca soğuk. Ve yanıma çok şey almadığım için şunu giyebildim. Çok güzel oldu mu bilmiyorum. Çok güzel olmadı ama olsun. Zaten nereye gideceğim ki? Markete gidip alışveriş yapıp geliyorum. Sizi oraya götürmek isterdim ama kamerayla gezmek istemiyorum dışarıda. Gelince görüşürüz. Arkadaşlar! Yağmur yağıyordu ya geri. Hava güzelleşti, bu kız deli. Hadi otur meyve yiyelim.
<laughs>
Havuzda birazcık meyve keyfi yapalım, gel.
Bu gitti.
Ne?
Halı alacağım, bekleyin.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Arkadaşlar bize ne yaptın Mehmet?
Et kavurma.
Aşırı güzel görünüyor. Çok canım çekiyor. Öykücüğüm hadi, bu kız havuzdan çıktı hala mayosuyla oturuyor. Hadi gel. Yine toka oynuyor arkadaşlar.
Bakın şimdi ne yapacağım.
Hayır hayır hayır. Hayır. Aha, inanamıyorum, geçtin.
Bak.
İzle şimdi Öykü.
Dur baba.
Geçiyorum. Gel buraya. Gel buraya.
Baba, baba.
Efendim paşam. Oh balım balım.
Arkadaşlar bunlar bensiz havuza girmiş. Niye bensiz girdin şimdi, gel diye beni çağırıyorsun?
Gamze bana çevir.
<laughs>
Aa, vuramadın. Ah. Ah, gel lan buraya. <laughs> Seni şimdi ne yapayım? Ne yapayım seni? Benim bir fikrim var. Arkada suya sokacağım seni.
Bak.
Emin misin? Aa, gidiyoruz bu sefer bu taraftan. <laughs> Emin misin?
Saçmaladın ki, saçmaladın ki.
Sokamam mı sence? <laughs> O zaman ayağını tutarım. <laughs> Hadi bakalım. Burnunu kapatmalısın. <laughs> Kıyamadım. Kıyamadım.
Saçmaladın ki.
Lafa bak, lafa sokamadın gidiyor. Hem iyilik yapıyorum hem kötülük görüyorum arkadaşlar. Gel lan buraya. Merhabalar. Hanımefendi az önce ne dediniz acaba?
Ne?
Sokamadım falan dediniz. He? Doğru mu hatırlıyorum?
Ya.
<laughs> Demediniz mi? He?
Baba.
Efendim babam. He? Ne dedin sen demin? Ne dedin? Ne demiştin babam? Soktum işte.
Sokaladın ki. Sokaladın ki.
Ne dedin? Ne dedin? Ne dedin? Hazır mısın? Burnunu kapat çabuk. Burnunu kapat. Kapat burnunu. <laughs> Soktum. Hadi git. <laughs> Sen de gel.
Beni de çağırıyorlar. O yüzden bizi kimse çekemeyecek. Ben de geleceğime göre buraları izleyemeyeceksiniz. O yüzden vlog 2 gelsin diyorsanız yorumlara yazın.
Hadi. Gel. Tuvalete mi geldi?
Ben bikini giymeye gidiyorum ama beni havuzda kimse çekemeyecek.
Koş annesi, tuvalete geldi.
Ya şaka gelmedi.
Gel tuvalete. Gel.
Gelmiş.
Şaka gelmedi.
1, 2 hep beraber. Beraber atlıyoruz, tamam mı?
Tamam.
1, 2, atla.
Ya.
Kandırdım.
Ya.
Kızım anne ne yapıyor?
Hadi ya.
Kandırdım.
<laughs>
Allah, anne,
Sürpriz. Ben de buradayım. Bensiz bir saattir eğleniyorlar. Durun. Başlasın. Sen kızımla, bir dakika, bir
dur, dur.
Evet.
dakika. Sen kızımla tek başına savaşıyordun, ben de
Burada.
Burnuna geç.
geldim.
Burnuna girdi. Burnuna su girdi.
Gel annem. Gel bebeğim.
Burnuna tut şunu çekeyim. Tut. Tut çekeyim. Tut.
Benim aşkımın burnuna su kaçmış.
<laughs>
Aşkımın burnuna su kaçmış. Yapma babası. Hayır, bir dakika. Haksız rekabet. Bir dakika, bir dakika.
Sizde de var, vurmuyorsunuz.
Öykü. 1, 2.
Ah.
Allah Allah.
Allah'ım kızıma, yazık benim kuzuma. <laughs>
Bebek.
Bebek bu bebek. Hala ağzına burnuna su kaçırıyor.
Bebek. Büyümüyor arkadaşlar.
Hadi burnuma.
Mehmet, Mehmet bir kulağına koy.
Ne
Aa! Niye bağırıyorsun ya? Öykü ya.
Ben de.
Gel.
Burada.
Ya gel.
Ben burada diyeceğim. Ya.
Yürü git lan. <laughs>
Su çok güzel, aşırı sıcak ve biz birazcık eğlenmek istiyoruz arkadaşlar. O yüzden kamerayı kapatacağım. Sizi çok seviyorum. Çıkınca görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın da Öykü artık 1 milyon olsun. Ocak ayına girmeden, yani 2025'e girmeden Öykü 1 milyon olsun istiyorum ki 1 milyon plaketi gelsin ve çok güzel bir parti yapalım. Yorumlara yazın Öykü 1 milyon olduğunda nerede kutlayalım. Şimdilik görüşürüz. Geçemezsin. Geçtim. Başardın. Arkadaşlar Öykü bunun altından geçmeye çalışıyor. Yani bebek olduğu için böyle basit oyunlar oynuyoruz. Ve hava kararına kadar bugün tüm gün havuzdaydık. Uyandığımızdan beri havuzdaydık. Aşırı eğlendik ama artık vlogumuzun sonuna geldik, değil mi? Videoyu beğenseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Öykü'nün kanalı artık 1 milyon olsun. O yüzden abone olun. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Biz bugün sabaha kadar yüzeceğiz, değil mi?
Evet.
Burada başka ne videolar çekelim yorumlara yazın. Sizi seviyoruz.
Ya.